Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kutay'la beraber C S'de V S videosu çekiyoruz. Bu haritada V S atacağız.
Merhaba
Evet.
arkadaşlar.
<laughs> Ya oğlum şöyle konuşma işte.
Aş
Kaç videodur şu şeyin taklidini yapıyorsun.
aş aşağıdan aş aşağıdan video abone olmayı unutmayın.
Olun oğlum güzeldir.
Like at. Muah, öperim sizi. Arkadaşlar tabii ki de ben e, İsmail'e kafa tuttum. Yıllık oyuncuya, aylık oyuncuya kafa tuttum. Ee, dedim ki İsmail gel bir içinden geçeyim. İsmail de dedi ki tamam abi. Yaptı böyle. Büyük ihtimal beni yenecek. Büyük ihtimal. Çünkü yani böyle kapışmaların devamı gelmesi istiyoruz. Aşağıdan arkayı.
Kutay şöyle konuşma. Allah'ım. Kutay yoksun abi sen. Neredesin oğlum? Video uzuyor hadi gel.
Ben de seni arıyorum.
Ben ortalarda takılıyorum anasını satayım. Yanlarda pusmuş beni bekliyor. Heh. <laughs> Oy.
Arıyor. Bugünlerde bir e, İsmail yanık İsmail birisine yanıksın. <laughs>
<laughs> Evet.
Adını vermek istemez. İleride izler belki.
<laughs> Adım vermek istemiyorum. Adım. <laughs> Ad vermek istemiyorum Kutay.
<laughs>
<laughs>
Neyse vallahi diyorum lan, ver hep. Ver ben de söyleyeceğim.
Abi niye vereyim ben? Ah.
Arkadaşlar Naz'ı seviyorum.
Arkadaşlar Ayşe'yi seviyorum. Ayşe Fatma hayır.
<laughs>
<laughs>
İleride Satros kardeşim.
Aga be.
Artık yoklar.
Hmm.
Hmm. Larararara. İsmail o şarkıyı açar mısın benim için?
Tabii sonra telif yerim.
Bir... Yok lan yemeyiz.
<laughs> Yeriz oğlum, mal mısın? <laughs> Yok lan yemeyiz diye bir de.
<laughs> Allah bu sefer affeder lan.
Ah. <laughs> YouTube abi arayıp abi sefer kapatın.
Allah seni, Allah seni.
<laughs> Allah seni, Allah seni, Allah seni dedi. <laughs> Evet. Biz bu Allah seni anlatmadık değil mi izleyicilere? <laughs> Anlatsana bir.
Yok. <laughs> Arkadaşlar ama şu an odaklıyım, o yüzden anlatamam.
Hayır oğlum şey e, neydi onun ismi? Oğlum, ne bileyim zaman geçsin diye videoda eğlensinler diye.
Tamam arkadaşlar ben bir gün e, biz bir gün bizdeydik yani e, İsmail'le biz ilkokuldaydık o zaman. İşte ondan sonra e, İsmail'le Çisem diye bir arkadaşımız vardı sevdiğimiz. Oyun oynuyorduk tabi. Neyse ondan sonra işte aynen küçüğüz.
Küçüğüz tabii.
Ondan sonra benim yatağımın üstüne oturduk üçgen şeklinde. E, Çisem de yatağın biraz dışında oturdu. Yani, yani geri geri gitse kafasını ye- yani yere düşecek öyle düşünün. Yanlarına oturduk yatağın. Sonra e, ondan sonra işte e, İsmail sinirlendi. Çisem iki kereden beri yeniyordu. Ondan sonra Ondan sonra aa vurdum. Ondan sonra arkadaşlar işte ee, sen böyle bir uyanıklık yaptı. İsmail de fark etti onu. Allah seni böyle kızın omuzuna böyle Allah seni Allah seni yaptı kız böyle. Bir de biz o zamanlar çok zayıfız. Aşırı zayıfız.
Yani ilkokul oğlum.
Kız kız aynen kız biraz tombul.
<laughs>
Ondan sonra <laughs> ondan sonra işte evet şu an bizden daha zayıf.
Bu arada kız şu an çok zayıf arkadaşlar. Evet devam.
Ee, ondan sonra işte ben sonra onu bir ittirdi İsmail Çisem'i. Kız böyle Allah seni Allah seni diyerek ittirdi. Kız kafayı yere bir koydu. Yere yere gitti böyle.
<laughs> Tok dedim.
Beni, aynen. Beni tutmaya çalışıyor. Ben onunla gidiyorum.
<laughs>
İsmail'e de aynen İsmail'e de böyle eli titreyerek ulaşmaya çalışıyor.
<laughs> Bir ihtimal daha var.
Ondan sonra
O da ölmek mi dersin?
bu arada odaklanamadık oyuna neyse. Ondan sonra öyle yani.
Evet.
Allah seni Allah seni diyerek attık.
Anlatınca çok komik değil de o anıyı hatırlayınca çok komik oluyor işte.
Allah seni. Ya kardeşim A W P gelmiyorsun yani, ayıp ediyorsun.
Burada ben fark etmediğim bir şekilde Deagle oynayıp duruyorum. Ah.
A W P'yle çıkıyorum ben.
Tamam ben de A W P'de geleyim. Senin en son V S attığımda ben Deagle'da bok gibiydim.
Ya oğlum hikaye anlat. Ya oğlum.
Hmm. Sen koyu dönüştürecek ya.
Bak şey. Konuyu anlattırdım bana gitti.
Tamam kanka. Ah.
Du, du. İsmail bana sesli mesaj yapmış ha. Neyse.
Video dinletsene be.
Dinleteyim mi lan?
Dinlet oğlum, sanki anasını satayım. Kaç milyon izleyicimiz olacak.
Üstüne bir şey giyseydin Kutay.
Neyse dinleme. <laughs>
Üstüne bir şey giyseydin Kutay.
Hayır ya yok bir şey. Yani, bu arada yanlış anlamadım. Şey çıkmış.
Aynen yani. <laughs> Oh, dur bekle. <laughs> Yanlış anlayabilirler. Üstüne bir şey giysene Kutay. Oh. Ben niye Deagle vuramadım lan seni? Dinletsene lan tamamını. Olacak oğlum hadi. Bana yazmıyor bari seninkini dinle.
Geldim evet çok rahatsın. Şu anda yatağın içine uzanıyorum sirk. Ergen ya.
Ayşe ne yapıyordur? <laughs>
Ayşe bana oğlum git.
Ah.
Al.
Şu an şu an bacağım çok kötü kaşınıyor. Ah. Odaklanamadım. Bacağım kaşınıyor, bacağım kaşınıyor.
Al.
Oh.
A.
<laughs> Ah.
<laughs> A. A. Aklıma geldi. A.
Allah'ım. Ah, kaşıdım bacağı.
Ergen ya.
Kutay Ayşe onlarda kalıyor değil mi bugün?
Evet ya, Allah Allah, videodasın oğlum.
Oğlum ne olacak anasını? Bir şey olmaz. Oh! Ben niye ağlayıp duruyorum her vurduğumu?
Ya.
<laughs>
Ayşe de yani şeydi. Hatırlıyor musun?
Aynen. Altında şerefsiz. Ne yapıyorsun lan? <laughs> İn aşağı.
Lan lan lan.
<laughs> Amına kodum bedevisi.
Yat aşağı yat yat.
İn. İn aşağı. <laughs> Amına kodumun bedevisi. İn.
<laughs> Oğlum bak baban internet.
Gene mi çıktın oraya? Dur. İn aşağı. Dur. <laughs> Ya oğlum, gözümde canlanıyor sen öyle konuşunca.
Anlamayacaklar.
Oğlum rahat oğlum, benziyor sesin, anlaşılır yani. Ben bile anladım. Yani. <laughs> Benziyor da biliyor musun?
İsmail bir spoiler vereyim mi?
Ne spoiler'ı?
Anlarlar kesin.
Oğlum, oğlum zaten vermesen de anlarlar. Anlamışlardır bence.
Anlamaz.
Zeki insanlar anlar oğlum.
Çok benziyor mu?
Ama benziyor tabii ya. <laughs>
İzleyici, izleyicisi olması lazım.
Allah'ım yarabbim.
Yeter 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 oğlum.
Oh.
Oğlum.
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 Daha çok C S G O videosu istiyorsanız.
Bence rekabetçiden daha iyi.
Yani oğlum ne bileyim, V S atıp durmak da son-, sonradan çok sıkılaşır. Hadi rekabetçi farklı şeyler oluyor.
Bir de tabii tabii en fazla gelecekse üç maç. üç maç anladın mı?
Onları da farklı maplerde yaparız. Hep aynı değil de. Oh. Çok mouse titretiyorum ya. Bende o huy var. Bazı C S'cilerde vardır o huy. Çok mouse titrer böyle. Tam vurduğu sıra. <laughs> Vallahi aynısı oluyor.
Dur bir dakika.
<laughs> Onun demesiyle senin değişini kıyasladım. Resim geliyor. Böyle anlayanlar var, dalga geçmiyoruz biz sadece.
Mesela Ay ben sevdiğim için çok, vallahi çok seviyorum.
<laughs>
Ben yani bir ara hatta çocuğu dedik evet.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh. Ah. Oh. Çok canım az kaldı lan. Ha.
Ya İsmail git ya.
Yüreğim hemşire.
Bin bir hançer vuran. Allah Allah. Yumurtaya can veren Allah.
<laughs> Allah'ım. Kutay ablanın size kurban olsun.
<laughs>
Evet.
Metrobüse binerken. <laughs>
Allah'ım.
Oh. Ah. La ben ne A W P niye oynayamıyorum ya? Hı.
Ya işte birden bak ben seni anlamıyorum. Deagle alıyorum, Deagle alıyorum. Deagle alıyorum, Deagle.
Yunus idi Hızır idi Yunus. Hızır idi Yunus idi. Bu adam belki tanıyanlarınız vardır.
İsmail bugün şarkı söylediler. Nasıl hissediyorsun sana?
Abi yani dedim vay dedim yani gerçekten de, yani <laughs> Kutay çok güzel sesler ya.
Gitarı, gitarı çalan kimdi sence?
Bilmiyorum ki seninkidir.
Tabii ki de benim sevgilimdi.
Ben gitar çaldığının kim olduğunu bilemedim. Bir şey diyecektim normalde. Gitarını ol çal beni diyecektim. Pardon, gitarını olayım çal beni diyecektim. Sonra kimin çaldığını şey yapamayınca yok.
Öyle demedim mi sen?
Ağzın ol söyle beni dedim kıza. <laughs> Pardon, ağzın olayım söyle beni.
<laughs>
Ya dilin olayım bir şey dedim ama neyse.
Ağzını alayım söylemedim dedim.
Öyle mi dedim?
Aynen.
Saçma olmuş. Şimdi söyleyince saçma geldi de neyse. Çünkü gitar diyecektim ama gitarın kimin çaldığını kestiremedim. <laughs> Şimdi yanlış ki rotayı bulursak sıkıntı.
Vallahi oğlum ben bugün seninkisine ne dedim? Ya İsmail bir dur ama ya.
<laughs>
Allah Allah.
Harbi ya. Ay. İyi ben olsam trip atardım.
Neydi? O dakikana bak.
Kız atmamış.
Ya atmamış. Ne dediğimi anlatsana. Ben an- biraz da sen anlat. Hep ben anlatıyorum. Allah Allah.
E ne dediğini hatırlamıyorum ki.
Ya d- işte Kutay Kutay yaptı yani. Ben de dedim ağzını.
Ağzını yerim dediğini.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi e, <laughs> benim kız arkadaşım, Kutay'ın kız arkadaşı e, Kutay görüşüyordu üçü. İşte ben tekvandodaydım.
<laughs>
Neyse oraya geçtim. Ku, e, <laughs> benim kız arkadaşım Kutay Kutay diye bağırmış. Bağırdı daha doğrusu. Sonra Kutay da kendini sevgilisi zannetti. Sonra <laughs> ne dedin? Efendim ağzını yediğim ne dedin? Bir şey dedin.
Bu kadar tatlı konuşuyorsun ya dedim. <laughs> Ağzını yerim.
O kadar tatlı ağzını. Ama yanlış kişiye söyledi bunu. Abi sesleri de benzemiyor Kutay, sen nasıl yani?
İsmail. Oo güzelmiş. Gri nasıl aldın? Vallahi mı?
Acaba kimle konuşuyor acaba?
Hediye olarak mı? Aa güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Allah'a
Başka maplerde de V S atacağız. Rekabetçi de gelecek. Yoldaş da gelecek. Beklemede kalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
emanet.